Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Kahramanmaraş'ta katıldığı iftar programının ardından AK Parti İl Başkanlığı'nda açıklamalarda bulundu. altı Şubat'taki depremlerin mukayese edilemeyeceğini vurgulayan Kirişçi, Marmara depremiyle mukayese ettiğimizde asla mukayese edilmeyecek bir deprem olduğunu, asrın da ifadesi belki yeterli değil diye konuştu.
Ve bu ülkede, bu şehirde yeniden daha mutlu, daha müreffeh bir kitlenin, bir vatandaş grubumuzun yaşamasını sağlamak bizim temel hedefimiz olacak. Çalışmalarımızın merkezinde bu olacak. Çünkü insanı yaşat ki devlet yaşasın prensibi çerçevesinde yirmi bir yıldan beri kesintisiz hizmet sunan başındaki liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın riyasetinde biz böyle hizmet ettik, böyle davrandık. Önemli bir diplomatik başarısı ülkemizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki sürecin bize sağladıkları ve dünyaya sağladıkları bizi rahatlatacak derken altı Şubat depremini yaşadık. Marmara depremiyle mukayese ettiğimizde asla bir mukayese edilemeyecek deprem olduğunu, asrın da ifadesi bence yeterli değil. Tüm zamanların en şiddetli, en ağır sonuçları olan depremi olarak da artık kayıtlara girmiş durumda. Biz elbette böyle bir depremle birlikte şu anda yaklaşık yüz dört milyar dolarlık bir bilançosu var. Bu da bugünkü kur üzerinden hesap edecek olursanız iki trilyon lira gibi bir meblağı beraberinde getiriyor. Kendilerine